Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 105. sayfa görsel çözüm taktiği. Bu sayfada kendi çözümlerini paylaşmış. Hocam zaten kendi çözümlerini paylaşmış. Sen neden bir daha çözüyorsun dersen, bazen neyi nereden getirdiğini anlamıyorsunuz. Bundan dolayı benim de bunu çözmem gerekiyor arkadaşlar. Bundan dolayı ben de bunu çözüyorum arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu kitabı nasıl temin ederim diye düşünüyorsanız videonun altındaki açıklama linki var. Bu açıklama linkine tıkladığınızda kitabı temin edeceğiniz noktalar var. Yine videonun sağ üst köşesinde i harfi var ve bu i harfine tıklamanız halinde kitap bütün sayfaların çözümleri i harfinde oynatım listesinde mevcut. Buradan istediğiniz sayfaya gidip oradaki çözümleri öğrenebilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. Birinci sorudan başlayalım çözmeye. Birinci soru. X bölü 3 artı y bölü 2 eşittir 16 ve x artı 2 eşittir y. Arkadaşım istersen şurada y gördüğün şeyi x artı 2 getir şurada yerine yaz. Böylelikle x bölü 3 artı x artı 2 artı y yerine x artı 2 yazıyoruz. Bölü 2 eşittir 16 yapar. Burada yapman gereken şey nedir? Tabii ki de senin de bildiğin gibi payda eşitlemek. Şunu 2 ile şunu da 3 ile çarpmamız lazım. 2 ile x'in çarpımı 2x. 2 ile 3'ün çarpımı 6 artı diyeceğiz. 3 ile x'in çarpımı 3x ya da direktmen sen 3 artı 3 çarpı x artı 2 yazıp böyle altına 6 yazabilirsin. Bu da eşittir 16. 6 paydasında 2x artı 3x, bunu ne yapıyorum? 3 ile x'i çarpıyorum. 3x, 3 ile 2'yi çarptım. Artı 6 yazdım ve karşıya 16 olarak gönderdim. Buradaki 6'yı çarpma olarak gönderdiğimde 2x ile 3x'in toplamı 5x. 5x artı 6 eşittir 96. Şu artı 6 karşıya eksi olarak geçerse 5x eşittir 96 eksi 6. 96'dan 6 çıkarsa 90 yapar ve 5x eşittir 90 ise x de 18 olur. Harika. X'i 18 bulduktan sonra yapacağınız işlem çok kolaydır. Herhangi bir denklemde getirip x yerine 18 yazmanız yeterlidir. Mesela ben şurada getirip x yerine 18 yazıyorum. 18 artı 2 eşittir y'ye. 18 ile 2'nin toplamı 20 ise y de buradan 20'ye eşit oluyor arkadaşım. İkinci soru 5x artı 8 eşittir 20, 4x artı 9 eşittir 12, x eksi y'nin farkını soruyor. Burada yapacağınız şey arkadaşlar, Paydalar aynı olmadığı için, daha doğrusu payda dedim katsayılar aynı olmadığı için katsayıları sabitlemeniz ya da katsayıları eşitlemeniz lazım. Bunun için birini feda etmeniz gerekiyor ya da birini yok etmeniz gerekiyor. Hangisini yok edelim? Ben x'i yok etmeyi tercih ediyorum. Şurayı eksi 4 ile çarpıyorum. Şurayı da direkt 5 ile çarpıyorum. Eksi 4 ile çarptığımda eksi 4 ile 5x'in çarpımından dolayı eksi 20x. Eksi 4 ile 8'in çarpımından dolayı eksi 32y. Eksi 4 ile 20'nin çarpımından eksi 80. 5 ile 4x'in çarpımından 20x. 5 ile 9y'nin çarpımından artı 45y. Ve 5 ile 12'nin çarpımından 60. Taraf tarafa topladığında eksi 20 ile artı 20 birbirini götürür. 45 eksi 32'den 13y gelir. Ve şurası da eksi 80 artı 60'tan ne yapacaktır? Eksi 20 olacaktır. Bunu da bir daha yapalım. 45, 32 çıkarttığımızda evet 13 gelecek. 35, 45 evet. Buradan y işlemi eksi 20 bölü 13 yapar. Götürüp bu işlemi de x gördüğümüz herhangi bir yerde yerine yazdığımızda ya da y gördüğümüz herhangi bir yerde yerine yazdığımızda olur. Mesela ikinci denklemde yerine yazdığımızda 9x çarpı 9 artık y yerine ne yazacağız? 9 çarpı eksi 20 bölü 13 eşittir 12. Buradan da 4x artı 9 da eksi 20'nin çarpımından eksi 180 bölü 13, bu da eşittir 12 yapar. 4x ile çarptığımızda 52x eksi 180 eşittir. Bir de bölü 13 var tabi. Bölü 13 eşittir 12. 13 karşıya çarpma olarak geçerse 144 156 yapar. 52x eşittir 156. Şuradaki 180 var ya, karşıya da ne olarak geçecek? Eksi de artı olarak geçiyor. Ve 336 yapar. 52x eşittir 336. X ne olur? 336 bölü 52. İşte sonrasındaki işlem bundan bunu çıkarmaktır. Bu neden bu yöntem gidildi biliyor musun? Neden bu yönteme gidildi? Çünkü öğrencilerin çoğunun yapmak istediği şey budur. Şimdi kitabın çözümüne baktığında kitapta çok pratik bir çözüm yöntemi veriyor. Diyor ki madem sizden x ile y'yi istiyor ise sen neden bir seferde x'i bir seferde y'yi bulup sonra bundan birbirine çıkartmaya uğraşacaksın ki? Şurası 15 saniye, şurası 15-20 saniye, toplamda 35-45 saniyelik bir zaman dilimi ki bulabilirsen. Bir de bunun sonunda bir adım daha var. Bunun sonraki adımda da şunu yapman gerekiyor. 336 bölü 52 eksi 20 bölü 13. Bir de bununla uğraşman gerekiyor. Oo, hadi bakalım bir de bununla uğraşalım. Neden bununla uğraşacaksın ki diyor kitap. Diyor bununla uğraşacağın yerde direktmen birinciden ikinciyi çıkar. Nasıl mı? Hemen bak şimdi takip et beni. O kadar uzun işlemler yapacağına şuradan şunu çıkar diyor. Yukarıdan aşağı çıkarma işlemi yaparsak 5x eksi 4x Artı 8x eksi 9 pardon artı 8y eksi 9y eşittir 20 eksi 12. Ne yaptık? Yukarıdan aşağıya çıkarttık. Çıkarttığımızda 4, 5x'ten 4x çıkarsa x kalır. Eksi y artı eksi 9y artı 8y'den eksi y gelir ve 20 eksi 12'den de 8 gelir. İşte bu. En pratik çözüm yöntemi. X'i bulacağım, y'yi bulacağım. Sonra x'ten y'yi çıkaracağım. Oo, çok uzun. Burası daha pratik yöntemdir. Niçin önce onu yaptım biliyor musun ilk önce? Eğer o şekilde gitmeseydim, direkt bunu verseydim sen hocam her soruda bunu yapabilir miyiz diyecektin. Oysa ki sorunun kalıbına, köküne bak, x eksi y. Demek ki x eksi y gördüğün sorularda eğer ki yukarıdakinden ve aşağıdakini çıkartıp ya da topladığında x eksi y yazıyorsa, buluyorsan x eksi ya da x artı y sorabilir. Aşağıdaki bağıntıyı buluyorsan oradan git. Uzun uzun gitme diye böyle bir yöntem var. Üçüncü sorunun çözümüne geçelim. Üçüncü sorunun çözümü şöyle diyor. X bölü 2 artı y bölü 6 eşittir 20. 2x eksi y bölü 2 eşittir 4 ise x kaçtır? Ben şimdi burayı payda eşitleyerek yapmaya çalışırsam ya da y bölü 2'yi nasıl yakalarım yukarıda? Şurayı 3 ile çarparsam. Evet, 3 ile çarparsam 3x bölü 2 gelir. Şurada 3 ile çarparsam y bölü 2 gelir. Harika. Yukarıyı 3 ile çarpıyorum. 3x bölü 2 artı 3y bölü 6 eşittir 60. Yukarıyı 3 ile çarptım. Aşağıda da yine 2x eksi y bölü 2 eşittir 4 var. Devam edersek bak bir tık daha gittiğimizde şu şunu götüreceği için 2 kalacak. Yani 3x bölü 2 artı y bölü 2 eşittir 60. Buradan da 2x eksi y bölü 2 eşittir 4 olacak. Taraf tarafa topladık mı bunlar gider. Ne oldu? 3x bölü 2 artı 2x eşittir 64. Bununla bunu çarptığımda 4x yapar. 7 de 3 de burada 7x. 7x bölü 2 eşittir 64. 2'yi karşıya çarpma olarak atabilir miyiz? Tabii ki de atabiliriz. O zaman 7x eşittir 64 çarpı 2'den 128. Peki 7x 128 ise bir tanesi kaçtır? 128. X eşittir 128 bölü 7 yazalım. Bölünüyor mu? Şu an tam emin değilim. Sanırım bölünmeyecek. 118 olsaydı gerçi 70, 140, 30. Ben herhangi bir şey bulamadım. Cevap 128 bölü 7 kalsın bu şekilde. Dördüncü soru A 1 bölü A artı 2 bölü B eşittir 1 bölü 2, 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 3'tür. Denklemi sağlayan A ve B değerleri.
Arkadaşım bunun için aşağıyı 2 ile çarpıp ya da direkt ben eksi ile çarpmam gerekir. Aşağıyı eksi ile çarptığımda arkadaşım 1 bölü a artı 2 bölü b yukarısı için olduğu gibi yazıyoruz. Aşağıdakini 1 bölü, eksi ile çarptığımda eksi 1 bölü a eksi 1 bölü b eksi 1 bölü c olacak. Ve taraf tarafa topladığımızda 1 bölü a'lar gitti. Ve böylelikle a bilinmeyeninden kurtulduğumuz için sadece b bilinmeyenimiz kaldı. B bilinmeyeni için de şöyle bir bağıntı elde ediyoruz. 2 bölü b eksi 1 bölü b o da eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Şimdi zaten 2 bölü b'den 1 bölü b'yi çıkarmak mümkün çünkü paydalar aynı. Paydalar aynı olunca bu bundan çıkınca 1 bölü b kalıyor direktman. 1 bölü b. 1 bölü b'de 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'e eşit. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 de arkadaşım şunu 3 ile şunu 2 ile çarptığında gerçekleşiyor. 3 ile 1'in çarpımı 3, 3 ile 2'nin çarpımı 6 yapar. Ve 2 ile 1'in çarpımı 2, 2 ile 3'ün çarpımı 6'dır. Bu da eşittir 1 bölü 6'ya. Yani 1 bölü b eşittir 1 bölü 6. Buradan b'nin 6 olduğunu bulursun. Peki b 6 çıktı hocam. Diğeri ne olabilir? B yerine 6 yazdığında şuraya 6 yazıyorum. Ne oldu? 1 bölü a artı 2 bölü 6. B yok artık, 6 var. Bu da eşittir 1 bölü 2 dedik. Ne yaptık? Kalktık B yerine 1 bölü 6, pardon B yerine 6 yazdık. 6 yazdık arkadaşım. Şimdi bu 1 bölü 2 ya da 2 bölü 6'yı karşıya eksi olarak göndereceğiz. 1 bölü a bu durumda 1 bölü 2 eksi 2 bölü 6 olacak. Bunu genişletmek için 3 ile çarpmam yeterli. 3 ile çarpınca da 1 bölü 2, 3 ile çarpınca hatta 3 ile çarpmış halini yazalım. Ne yapılacak 3 ile çarpmış hali? 3 ile 1'in çarpımı 3, 3 ile 2'nin çarpımı 6. Eksi 2 bölü 6. Bu da ne yapar? 1 bölü 6. Ve bu durumda A'nın da 1 bölü 6 olmasını bekleriz arkadaşım. Yani şöyle pardon 1 bölü A eşittir 1 bölü 6. Bu durumda A'nın da 6 olması gerekiyor. Evet. Her ikisinde de A da B de 6 oluyor ve birbirine eşit sayılar çıkmış oluyor arkadaşlar. Beşinci soru x eksi 1 bölü 2 eşittir 12 ve y eksi 1 bölü x eşittir 10 ise x bölü y oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar x bölü y oranını sormuş ise size birçok yöntemini anlatmakla beraber şöyle diyebilirdim ben mesela. Şunu şöyle karşıya atsam bu bir yöntem olabilir mi acaba? 12 eksi 1 bölü y. Şunu şöyle karşıya atsam y eşittir 10 eksi 1 bölü x ve birbirine oranladığımda böyle bir şey çıkacaktır. X bölü y eşittir 12 eksi 1 bölü y bölü 10 eksi 1 bölü x. Yine aynı bağıntı, tamam x bölü y bağıntısını buldun ama bağıntının içinde yine x bölü y olduğu için bu bir sonuç olmuyor. Bir cevap olmuyor. İçler dışlar çarpımı yapacağım vesaire bir sürü sıkıntı. Yine bir x'li y'li bir ifade bulacaksın. Oran bulacaksın. Bu bir sonuca götürmez seni. Peki bu ne yapmak lazım?
Birinci aynen yaz. Yani şöyle. X eksi 1 bölü y eşittir 12. İkinciyi de onun altına getir. Y eksi 1 bölü x eşittir 10. Bakın arkadaşlar yerine koyma yapabilirsiniz. Bunu karşıya atıp gördüğünüz şeyi getirip x yerine de bak şunu böyle karşıya atıp x yalnız bırakabilir. Bulduğun x yerine getir, x yerine koyabilirsin. Bu bir yöntemdir. Uğraştırır mı? Uğraştırır. Sonra yok etme metodu kullanabilirsiniz. Birini eksiyle birini artıyla çarpıp ya da birini eksi x ile birini artı x ile çarpıp bu şekilde çıkartabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Zaten iki bilinmeyen denklemlerin çözüm yöntemi budur. Yani bu ikisidir. Peki başka ne yapılabilir biliyor musunuz? Bakın şöyle söyleyeyim size. Ben burada eğer işlem yapmak istiyorsam bir payda işlemeye gideyim. X ile y'nin çarpımı x y eksi 1 bölü y eşittir 12. Yani burada x ile y'yi çarpıp yani burada payda işledim. Altına görünmeyen bir gibi düşünebilirsin. Burada da payda işleyeyim. Y ile x'in çarpımı yx eksi 1 bölü x eşittir 10. Şimdi y'yi karşıya burada da x'i karşıya attığımda x eksi y pardon x eksi y nereden çıktı? X çarpı y. X çarpı y eksi 1 eşittir 12y. Bölüm buradaki y'yi karşıya çarpma olarak attım. Burada da x çarpı y eksi 1 eşittir 10x. Vay be, x de aynı şeye eşit oldu. Gördünüz mü? He, 12'ye atıyorum. Kutuya eşit oldu. X çarpı y eksi 1 demeyelim. Kutuya eşit oldu. 10x de kutuya eşit oldu. Yani o zaman 12 tane y eşittir 10x'e. Şimdi benden x bölü y oranını sorarsa bunu çok basit bir şekilde yapabilirim. Yapabiliriz değil mi? Tabii ki de yaparız. Ne yapacağız? Şu y'yi bölüm olarak buraya atıyoruz. Ve şuradaki 10'u da bölüm olarak karşıya atıyoruz. Ne oldu? Bu da 12 bölü 10. X bölü y. Harika. Peki hocam 12 bölü 10 olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü paydanın ya da kesirin en sade hali olması lazım. Bunun için de ne yapar? 2'ye bölüyoruz her tarafı. 6 bölü 5 yapacak ve x bölü y bunun cevabı olacak arkadaşlar. Evet gençlik. Birlikte bu kitabı çözdük. Bu sayfayı çözdük. Video hoşuna gittiyse lütfen beğen. Çözümlerden herhangi bir hoşuna gittiyse beğen ve paylaş. Kanalımıza abone değilsen kanalımıza abone ol. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kal. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.